Saçlarına bak. Saçlarına bak. Evet. İşte. İşte. İşte.
Çağan bakalım.
Of, çok acım Berk abi. Tıraşla başladık, hastalıklarla bitirdik yani yine vlogu. Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Metçim selam ver.
Berk Sadi. Selam herkese, selam selam.
Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, Ramazan ayındayız. Oruç tutanların, e, tutmayanların Allah kabul etsin. Gönlüne göre versin herkesin. Şöyle Berkuş'u şimdi tıraşa götüreceğiz.
Gel Berk Sadi.
Met tıraş olacak. Ee, bunu da vloglamak istedim. Anı kalsın. O zaman tıraş olurken görüşürüz. Gel hadi.
Berk Sadi.
Koş.
Tut oğlum onu.
Tut hadi. Bak burada ne var bak. Gördün mü?
Fıs fıs.
Bak bak. Aa. Hmm. Ne değişik sesler çıkartıyorsun sen. Allah kıllarını atmayalım mı? Atalım mı? Saklayacak
Şey
Yok,
mısın?
saklayacak.
saklayacağız abi.
Evet, fıs fıs o.
Berk Sade, gidiyor saçları.
Fıs fıs kayıkçı.
Gidiyor saçları.
Kayıkçının küreği.
Çünkü
İşte bu yüzden Ceyhun abi. Diğerleri olsa direkt makine.
makine alsam şey hop yama yama durur.
Hı. Allah gitti.
Çünkü bazı yerlerinde var, bazı yerlerinde yok. Seyrek olur.
İşte bunu hiçbir berber bilmiyor abi.
Aha, en önemli yere geldik. Sana ben başka bir şey vereyim atacak ya. Al, onu kırma, lazım olur. Ağzına alma.
At paşam at.
Atmayı ne kadar çok seviyorsun sen ya.
Hepsini top zannediyor abi.
Hop.
Her şeyi top zannediyor.
Al.
Dur. Kokomel.
Ayakkabın çıktı.
Kokomelon açalım mı aşkım?
Açayım mı?
Ayakkabın çıktı.
Berk Sade.
Bak atarsan ben de senin ayakkabını atarım ha.
Kokomelon açayım mı?
Bak. Al ayakkabını gidiyor.
Hoşuna gitti, ne yapıyor diye bakıyor bir de.
Yersin ha.
Abi sence niye kalkıyordur oralar sürekli? Saç yapısına kaynaklı mı?
Evet daha dur. Bunlar saçlar sertleşecek. Bunlar da kuru saç.
Ha?
Ya tüy doğduğundan beri.
Bak selam ver hadi. Hadi selam ver bak. Bak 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 bak.
Ben de diyorum ben de diyorum bizimkilerine.
Az kaldı az. Az kaldı az.
Bizimkiler de
Elini tutuyor. Alayım mı kucağıma?
Az kaldı yok. Az kaldı babam.
Bak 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 bak. Bak bak.
Bak bak bak. Suya bak suya.
Aa bak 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 bak.
Bak burada ne akıyor bak. Gel oyna. Hadi git oyna. Oyna hadi. Bak oyna gel.
Hiya hiya hu. Hiya hiya hu. El nerede el? El nerede elin eli?
Dur tamam hadi biraz biraz şey yapsın.
Tutayım mı ben? Ben tutayım sen. Ben duruyor ya.
Tekin. Temmuz. Şu örtüyü bir çıkarsana. Heh, tamam çıkart.
Saçlara bak. Saçlarına bak. Evet. Aa. Bak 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 abiler ne yapıyor? Bak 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 bak.
Al, bak al. Ayakkabını giy lan.
Hadi gel giyelim. Oo.
Hiç kesmedin değil mi?
Yok ilk.
Bin lira desem.
Bak burada da abla var bak. Al. Telefonuna bak. Bak.
Aa! Otur abi.
Atar abi.
Ne yapsın, ne yapalım? Taşmak varken niye yürüyorum ben dedim.
Çok güzel oluyor.
Bizi, bizdeki de şey Tayyip Erdoğan gibi. Her şey ayağıma getirsinler.
Çok güzel.
Arkası açıldı ya.
Hı?
Arkası açıldı.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Yeter mi? Daha.
Yeter yeter abi.
Bak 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 ne var burada bak. Ha sen.
Hı?
Yeter mi?
İyi mi?
İyi iyi.
Kulağın kenarlarını almayayım mı?
Şuraları.
Biraz daha alayım mı?
Buraları evet. Değil mi?
Sen daha iyi biliyorsun abi.
Bak.
Ha buraları.
Evet.
Bak kulağın kenarının üstüne geliyor ya.
Ha aynen. Olur olur.
Bak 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 bak.
Bak burada ne var bak.
Bak.
Bak bak bak. Hmm, yapıyor bak. Ne yapalım? Tamamdır.
Bak hadi.
Bitti.
Bitti.
Bak bak bak. Ne yapıyorlar? Tamam yeter bu kadar.
Tamam.
Dur. Bunları uçmasın.
Değil mi?
Hı hı. Hadi gel parka gidiyorum. Berkoş gel. Şimdi eve geldik. Ee... Allah! <laughs> Bir yemek yedik. Ee, eve geldik. Hemen Berk sadece şöyle uyumadan önce bir parka getireyim dedim. Ee, parktan sonra da uyuyacak. Şu yakışıklılığa bakın. Aman Allah'ım, asalet geliyor. Bu arada Mete şurada e, motorların brandası açılmış. Dikkatli gel. Gel. Hadi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Ben bineceğim bu ata. Ata ben bineyim bakayım. <laughs> <laughs> Ata ben bindim. Sakin gülüşe bakın. Ben bindim ata. Sen yetişemedin. Yetişemedin. Ay bu at da gidecek gibi. Bak karşıda da at var. Hadi gel. Gel bak buradan kayalım hadi. Aa pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Biz biraz oynayıp eve. Ee, bu arada yarın devam edeceğim. Bu vlog dişim çok kötü. yirmilik dişim çekilecek. Ee, sabah dişçiye gittik. Çok kötü bir vaziyette. Ay. Allah'ım. Binecek misin? Bindireyim mi? Bindireyim mi? Gel. Şöyle koyalım. Hı. Sallıyorum. Hazır mısın? Ba! Uçtu. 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 Aslanım. Kaplanım. Hı? Hı? Güzel oğlum benim. Tatlış tavşanım. İkinci günden günaydın.
Günaydın.
Düldül ailesi yine çıktı yollara. Arkadaşlar çok ağrım var. Karın ağrısından duramıyorum. Ee, kadınların bir hastalanma dönemi var ya. Hastalanma döneminde gayet iyi hastalandım. Ee, fakat ara kanama yaşıyorum. Bu çok ağrı ve mide bulantısı yapıyor. Biz de şimdi Mer- Mezitli Sem Polikliniğine geldik. Burada da elektrik yok. Umarım hallolur. Sizi çıkışta haberdar ederim. Biz çıktık çıkalı çok oldu. <laughs> Bak Mert gözlük taktı. Mert gözlük taktı. Şimdi dişçiye geldik.
Neredeyiz?
Şöyle.
Diş çekilecek, diş.
Of. Belki saat ya. Dişim gidecek. Evet gidecek dişim. Vallahi strese girdim ya. Hiç sevmiyorum yani. Çenem kırıldı benim bu arada. Bundan dört beş yıl önce. Ondan dolayı travmam var yani. Yani dişçi gör, bir daha dişçiye gelmemeye yemin etmiştim.
Geldim.
Çekilecek.
<laughs>
Çek.
Bu arada şeyde e, ne dediler? E, ya düşük yapıyorsun dediler. Ya rahim ağzı kanser dediler ya da kist var dediler.
Günaydın.
Bakalım kan sonuçlarına göre e, Medical Park'a gideceğiz. Özele gideceğiz sonuçları göstermeye. Met o doktora pek güvenemedi. Şu dişten bir kurtulayım da başka bir şey istemiyorum şu an.
Hasta. Yaşayan vaka.
Of, çok kötüyüm ben abi. Uyuşturdular artık.
Ne düşünüyorsun?
Allah. İğne çok kötüydü. Aşırı kötüydü. Gel. Aşırı kötüydü ya. Allah. Bebişlerim, ertesi gün oldu, günaydın. Ee, dün dünü hiç hatırlamak istemiyorum. Konuşamıyordum. Allah'ım. <laughs> Çok kötüydüm ya. Aşırı kötüydüm kız. Ay, böyle bir ağrı yok. Aman Allah'ım. Bir de emzirme döneminde olduğum için çoğu ilacı kullanamıyorum. Mede dedim ki artık öleceğim yani. Ver dedim. Yani yapacak bir şey yok. Ee, emziren bir arkadaşım vardı. O da söyledi bir şey olmuyor. O da aynı işlemi geçirmişti. Yani aynı işlem derken implant olmuştu. O dedi içebilirsin. Bir sıkıntı olmuyor. Valla dün gece en son saat on iki falandı sanırım. O ilacı içtim. Hangi ilacı bilmiyorum. Evet, verdi bir tane. Sabah kalktığımda da konuşabiliyorum. Dün konuşamıyordum hiçbir şekilde. Ağzım şu şekilde yamuktu. Şişliğim hala var. Buz koya koya artık bir buzu çıkartıp bir buzu koyuyordum. Bu şekilde ilerledi. Bu arada kanamam hala devam ediyor. Ee, bunun için de Erdem'le gideceğiz şimdi. Met bir doktor ayarladı. Efendim. Ve çıkıyoruz. Saat şu an sekiz bu arada. Türk kahvesi yaptım evet. Türk kahvesi bile özledim. O zaman görüşürüz. Doktor çıkışında anlatacağım size. Ve eve geleli yaklaşık bir dört beş saat oluyor. Ee, akşam üstüne doğru şu an. Ee, ben daha iyi toparladım. Arkadaşlar dün dediğim gibi konuşamıyordum. Ee, doktora gittik Erdem Hoca'ya. Erdem Hoca e, iki tane kist olduğunu ve bu kistlerin bir tanesinin patladığını ve onun ağrı yaptığını söyledi. Bir tane kist daha varmış. E, fakat o küçükmüş. E, ilaç tedavisiyle geçirecekler. E, bir de ben emzirdiğim için sabah da söyledim ama çoğu ilacı kullanamıyorum. Şekerler. Şimdi şu, bana şöyle bir bir dakika, şimdi şöyle koyayım. Şöyle bir ha? Yok, saçını göstermeyeceğim.
Şöyle bunlar
Niye şu sert durdu?
ultrason fotoğraflarım. E, kistim de şuradaki. Görüyor musunuz? Şuradaki kist. O kisti ilaçlarla artık halledeceğiz dedi bir şekilde. Ee, biz biliyorsunuz ki bu hafta sonu Belgrad'a gideceğiz. Belgrad dönüşü eğer geçmezse tekrar gel dedi. Ee, ben de evi falan topladım, düzenledim. Şöyle bayağı çamaşırlar falan vardı, onları hallettim. Ee, verdikleri, verdiği ilacı da göstereyim. Şikayetim kist. Ondan sonra cama e, ateşim yoktu ama çok fazla mide bulantısı ve kanama vardı. Diş için bu arada şöyle bir ilaç yazdı. Kloroben diye. Augmentin yazdı diş için. Şöyle Felden diye bir ilaç yazdı kist için. E, Flagli diye. Bir de ağrı kesici olarak Majezik. <laughs> Berk sen ne yapıyorsun lan arkada? <laughs> Ne yapıyorsun? Gel. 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 Hello de. Hello. Ağzını yerim bebeğim. Çok seviyorum seni bebeğim. Şükür ki konuşabiliyorum. Ya dişimi de göstermek istemiyorum. Midesi bulan, bulanlar olabilir. Ben çünkü bir başkasının dişini gördüğümde midem bulanıyor. Ee, bu şekildeydi. Tıraşla başladık. Hastalıklarla bitirdik yani yine vlogu. Ee, şimdi yeni bir vlog başlayacağım. Giyinme odamı düzenliyorum, temizliyorum diye şuradaki şeyleri falan da halletmem lazım. Hem Med'in hem benimkilere gireceğim. Belki Sadık'ınkilere sonra ayrı bir vlogda geçeceğim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Öptüm. Allah'a emanet olun.